Merhaba Joomla severler. Bugünkü dersimizde sizlere Joomla sitemize bileşen nasıl kurulur bundan bahsedeceğim. Bunun için öncelikle yönetim paneline giriş yapıyoruz. Yönetim paneline giriş yaptıktan sonra üst menüde bulunan eklentiler, eklenti yöneticisine tıklıyoruz. Karşımıza gelen kısımda dosya paketi yükle bölümü adı altında göz at butonuna tıklayıp daha önceden bilgisayarımıza indirmiş olduğumuz bileşenimizi seçip aç diyoruz. Ardından yükle ve kur butonuna basıyoruz. Karşımıza gelecek olan mesajda bileşenimizin kurulup kurulmadığı hakkında bize bir bilgi verilecek. Şu anda bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bileşen kurulumu başarılı şeklinde bir mesaj yer almakta. Yani bileşenimizin sitemize sorunsuz bir şekilde kurulduğunu belirtmekte. Bileşenimizle ilgili ayarları yapmak için üst menüde bulunan bileşenler menüsünü adı altında görmüş olduğunuz gibi ben bir yazı editörü yükledim. J C E editörü. Buradan bileşenimizle ilgili ayarları yapabiliriz. Dersimiz bu kadar.